Selamünaleyküm arkadaşlar. Zülbiye'nin Hobileri kanalına hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbim sağlık, sıhhat versin hepimize, herkese inşallah canlar. Bugün yine güzel bir modelle sizlerleyim canlar. Hep birlikte modelimizi çıkartacağız. Ben ipimi şöyle yavru ağzı ipim var. Hazırladım. Ayrıyetten ben model çıkardım canlar. Onun için sizlerle birlikte de tekrar bir model hazırlayacağız canlar. Evet arkadaşlar. Öncelikle modelimize her zaman hazırladığım gibi şöyle küçük bir zincir hazırladım. Zincirimizle başlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayacağız canlar. Evet. Üstüne alıp kenar kısmını işliyoruz. Şöyle bir zincir, tekrar şöyle 5 tane trabzan işliyoruz canlar. Bir zincir, aynı yere 5 tane trabzan işliyoruz canlar. 3 4 5 1 2 zincir, 2 tane zincir atlıyoruz. Bakın şöyle üstüne almadan batıyoruz. 1 2 zincir, üstüne alıyoruz. 1 bir zincir, 5 tane trabzan işliyoruz canlar. 3 4 5. Şöyle bakın. 1 2 zincir, üstüne almadan batıyoruz. Bakın şöyle 1 2 zincir, üstüne almadan 5 tane trabzan işliyoruz. Bir zincir, 2 3 4 5.
Evet canlar, şimdi kenar kısmını hazırlıyoruz. 1. Ben önceden ördüğüm için bu modelimi küçük hazırlıyorum canlar. Şöyle bakın. Şöyle bir zincir, iki tane trabzan, 2, 1, 2 zincir. Bakın şu boşluğa değil, ikinci boşluğa 1, 2 trabzan, 2 zincir çektim. Bakın hemen yanındaki boşluğa 1, 2 zincir, 1, 2, 3, 4, şöyle bakın üstüne alıyoruz. Tekrar yine birinci değil ikinci boşluğa 1, 2, 1, 2 zincir, hemen yanındaki boşluğa 1, 2, 1, 2, 3, 4 üstüne aldık. Boşluğu bıraktık. İkinci boşluğa 1, 2, 1, 2 zincir, hemen yanındaki boşluğa 1, 2, 1, 2 zincir, kenar kısmını işliyoruz. Evet, bakın böyle modelim. Şimdi kenar kısmını işledikten sonra modelimizin ikinci bölümüne geçiyoruz canlar. Evet. 1, 2, 3. Şöyle bakın, şuradaki boşluğa battık. Şöyle 1, 2. Üstüne aldık. Bakın şuradaki boşluğa 1, bir zincir, 2, bir zincir, 5 tane, şuradaki 5 taneyi şurayı işleyeceğiz. 3, 4 5. Bakın böyle. 1 2. Şuradaki boşluğa hemen batıyoruz. 1 2. Bakın şuradaki boşluğa 1 2 1 zincir 3 1 zincir 4 1 zincir 5 1 2. Şuradaki boşluğa bakın. Battık. 1 2. Üstüne aldık. Kenar kısmını işliyoruz. Şöyle. Bakın modelim böyle. Çeviriyoruz. Bir zincir. 1 2 1 2 3. Bakın şöyle şuraya boşluğa 1 2 2 zincir, hemen yanındaki boşluğa şöyle bakın. Bu ipin biraz kalınca olduğu için 2 3 4 1 2 1 2 zincir. Hemen yanındaki bakın şuradaki boşluğa 1 2 1 2 3 4. Geldik şöyle kenara 1 2. Evet canlar, benim modelim çıktı bakın. Şöyle bir model. Modelim çok güzel bir model arkadaşlar. Bundan neler örebiliriz? Şal örebiliriz. Etol şal örebiliriz. Evet, hazırladığım modelimi de göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim modelim böyle oldu.
Bu böyle. Bu da böyle. Sarı rengi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet hoş, kibar bir model. Örmesi de keyifli. Çabuk ilerleyen bir model. Evet canlar, beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız, daha yeni yeni modeller görmek istiyorsanız videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir arkadaşlar. Beğeniler benim için çok önemlidir. Bizler için çok önemlidir canlar. Yani şöyle harika bir model. Bundan yelek örebilirsiniz, şal örebilirsiniz. Etol şal olur. Yani gayet kibar, hoş bir model arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.